Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapıyoruz.
Bunun ikisini içine koyduk.
Kakaoları döktük.
İki tane cam pipetimiz var. Şimdi süt alıyorum. Ay ay.
Selamünaleyküm. Enke babaşı.
Hayır.
Benim misin lan? Sütümüz geliyor. Şak şak şak. Şaklayın bakayım. Ay köpüklendi. Dik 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 dik.
Ben normalde böyle yapmıyordum. Bunun üstüne şey yapıyordum. Önce bunları eritiyordum. Şöyle gördüklerinizi. Bu tozlarını önce eritiyordum suyla birlikte. Ondan sonra üstüne sütümü koyuyordum ve buzumu koyuyordum. Öyle yapıyordum.
Buz var mı?
Maalesef. Ama şu an buz yok.
Donduralım.
Yine hemen donmaz o buz. Boya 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 boya. Fark etsen. Apatı apatı. Ben demiştim ki bir tane videomda bu video 100 like gelirse Apatı Apatı şarkısını kendi sesime söyleyeceğim. Gelmedi ama. Ben kendi
Kanka çok fazla mı oldu bu koku? Yanma.
Ay, böyle oluyor en fazla. Ne yapabilirim? Böyle yapıyorum biraz.
Dakika bir şey oldu.
Birazcık yukarı kaldırdım kamerayı ona göre kanka. Arkadaşlar ne olursa olsun artık. Karıştırıyorum.
Yanma lan. Tam sana kaşık getirdim.
Gerçekten şaka. Bunu şimdi mi söylüyorum? İzle.
Yanma lan. Yuh.
Fark atanları la la la. Ben bir şey yapıp geliyorum.
Karadutu ben dök. Geldik.
Şimdi arkadaşlar bunu alacağım, böyle koyacağım.
Tutayım mı?
Bunu da böyle yapacağım. Hafif dökeceğim. Çünkü içine çok pütürcükler kalıyor arkadaşlar resmen. Çok hiç güzel olmayacak öyle olunca. Ben böyle yaptım, Hira da böyle yapacak.
Geldim. Ben geldim, ben geldim. Ay. Koyduk arkadaşlar.
Ben de bulaşıkları yerleştiriyorum. Boyu boyu, boyu boyu. Sen sev yeter ki kulun olayım.
Bakar mısın şu
Arkadaşlar ben biraz fazla burayı kahve yaptım sanki. Ay, ama ne yapayım, karışmıyordu çünkü. Seninkini de alıyorum. Resmen karışmıyordu. Çekil biraz. Çek şunu. Sen yeter, kulun olayım. Koynuna koynuna dolanayım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kahvelerimiz hazır. Koşko ben tutarım.
Azıcık biraz şey.
Şuna genel çırpma istiyorsan. Evet. Biz şeker koymayı unuttuk.
Yok, bu şekerli zaten.
Ha, şekerli mi? Tamam. Evet, tadına bakıyoruz.
Bakayım ben bir tadına.
Bay kalın.
Güzel arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. YouTube kanalında birazdan videoda olacak.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Yoksa bir daha uzun video gelmez.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.